Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Dediğimiz gibi bugün de dolma sarma işiyle uğraşıyoruz. Malum e, memleketten dolayı yaprak orijinal. Böyle biraz ben e, şeyle sarıyorum. Etli sarıyorum ki ağzımız da boş kalmasın böyle. Nasıl olmuş? Listeye bak, listeye. Evet, yaprağımızı alıyoruz.
Aralarını koparıyor.
<laughs> İşte bu. Hadi bakayım.
Babam yüz tane falan yapmıştır.
Tarafımı koyduk lan. Evet. Ağır ağır. Acele yok. Hatice sen de hadi devam, hadi hadi. Durma yok kızım. Bir tencere dolmayı ben mi bitireceğim bunu bu kadar?
Bir tencere mi yapıyoruz?
Tabii oğlum. Rabia şuradaki içi de göster daha. Daha dünya işimiz var vallahi. Dünya işimiz var. Dünya dünya daha. Sen de sardığını göster. Sardığınız dolmaları gösterin. Sadece benimki değil.
Tamam, ben de sarmaya başlayayım.
Evde dediğim gibi ummalı bir çalışma var. Allah! Canını yerim senin canını be. Son bir tane daha sarayım. Sanat, sanat. Şuna bak şuna. Baban da mı dolmacıydı be? Nerede kız benim kaşığım?
<laughs>
Verin lan kaşığımı. Akşama Allah nasip ederse
Yemeyeceğiz.
İnşallah iftarımızı dolmayla yapacağız bugün.
Evet. Her şeyimizi dolma yiyeceğiz.
Bakalım. Evet, minik tosbağa da bugün ders çalışıyor. Ablası onu da göster. Minik tosbağa böyle yaldır yaldır ders çalışıyor. Vallahi.
Kuş varmış bazıları, bazıları uçmuş gitmiş.
Görüyor musun?
Yedi tanesi uçmuş gitmiş.
Evet. Arkadaş şuna bak ya. Bu nedir ya? Şurayı görüyorsun değil mi abi ya? Arkadaşlar yaprak dolmasının tadı muhteşem olur. Hele de yaprağı Tokat'tan olursa var ya, Allah! Yemede yanında yat. Hepinize saygılar. Ee, yok bize de yok mu size de yok mu demeyin boşuna. Vallahi bunun sarması zahmetli. Ben kendime kadar anca sarıyorum yani ona göre. Hepiniz Allah'a emanet.
Yirmi sekiz tane.